Geçenlerde okula gidiyorum. Okula giderken bir eski bir arkadaşla tanıştım, görüştüm, lan karşılaştım.
Burnunu niye kurcalıyor?
Anam çok kaşındım ya. Of. Neyse işte arkadaşla konuştum, konuştum, muhabbet ettim, ettim, bizim Sabri'den laf açıldı. Dedi ki Sabri halı sahada nasıl oynuyor, çok güzel oynuyor dedi böyle yani böyle bir hani ben böyle oyun görmedim dedi. Anam dur gözüm kaşındı.
Evet.
<laughs> Kafam da kaşındı. Kafam kaşındı. Kulağım. Tamam burnumu da biraz üfele. Burnum. Ha tamam. Tamam. Neyse ondan sonra gittik geldik dolandık. Laf ondan sonra Kenan'dan açıldı. Lan dedik bizim bu Kenan ne biçim adam ya dedik. Kenan geldi üniversiteye geldi dedik.
El hareketine.
Üniversiteye geleli 5 yıl oldu. 5 yıl oldu.
<laughs> Şerefsizlik yapma.
Bir dakika 5 yıl oldu. 5 yıl oldu. Adam böyle sıkıyken bir acayip oldu. Böyle bir şey oldu. He.
Godaman oldu godaman.
<laughs> Biraz gösterdiğin hareket bir önceki hareket.
Buradan sıkıyor, buradan yalıyor.
Yok biraz önceki hareket. Şöyle ha öyle oldu bir acayip oldu ya bu çocuk. Bir hani üniversite hayatı boyunca şöyle bir anlamadım. Neyse işte para saçıyor.
Para saçıyor aşkım. Saçıyor yap, saçıyor yap aşkım şöyle.
Para saçıyor. Oo, para hiç para durmuyor cebinde, para durmuyor. Of, paraları saçıyor.
Para bulun para.
Kodaman iyice kodaman oldu. Neyse yeter.
Yoruldum.
Yeter. Yeter.